Arkadaşlar merhaba. Dördüncü dersimizde karşınızdayız. Bir önceki derste arkadaşlar yürüyen ışık yapmıştık. Şuradan başlayıp sola doğru, sağa doğru kayan, işte geriye doğru iki adım gelen bir uygulama yazmıştık. Aynı şeyi yapacağız. Fakat burada şöyle bir şey yapacağım. Bit kaydırma komutunu göstereceğim arkadaşlar size. Tek satırda buradan bitlerin sola doğru kaydığını göreceksiniz. Şimdi yazılımımızı açalım. Yani aynı işlemi yapacak. Fakat kod satırımız biraz daha az olacak. Kristalimiz 4 MHz. Pikimiz 18F4550. Devam ediyorum. Evet, şunları düzenleyelim her zamanki gibi. Ayarları yapalım. Tris B eşittir 0B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne yaptım? Hepsini çıkış olarak ayarladım. Port B eşittir 0B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsinden 0 volt gönderdim. Şurada iki komut göstereceğim bugün arkadaşlar. Yeni bir komut. Cmcon eşittir 0 çarpı 0 7. Bu arkadaşlar bu komut PIC'in içinde bulunan karşılaştırıcıları kapatır. Bunu daha sonra sizlere anlatacağım. Diğer bir komut arkadaşlar adcon 1 eşittir 0 çarpı 0 F. Arkadaşlar bu komut şu işe yarar. Evet. Adcon 1 komutu arkadaşlar 0 çarpı F. Bu da analog pinleri dijitale dönüştürür. Bunu daha sonra anlatacağım. Arkadaşlar bu PIC'in içinde bakın şurada AN0, AN1, AN2, AN3 diye gidiyor. Analog pinler vardır. Buralarda analog gerilimleri ölçebilirsiniz. Değerleri ölçebilirsiniz. Bunlar onun için koyulmuştur. Her bacakta bakın arkadaşlar slash deyip isimler yazılmış. Bakın bu her isim bir görev demektir. İki tane isim varsa bu bacak iki görev yapar. Bir tanesi port görevidir. Giriş çıkış yaparsınız. Bir tanesi de analog ölçüm yapabilirsiniz demektir. Burada 3 tane, 4 tane isim varsa 4 tane bu bacağın görevi vardır. İşte bunların hangisini kullanmasını istiyorsanız arkadaşlar PIC'e şurada bakın Evet, kaydet diyorsunuz. Burada ayar yapıyorsunuz. Yani ben bu ayarla demek istiyorum ki aslında ben şuradaki AN0, AN1 analog girişleri kullanmıyorum. Neyi kullanıyorum? Portları kullanıyorum. Bunu daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Geldik kod kısmımıza. Sonsuz döngümüzü açıyoruz. Evet, parantezi açıyorum. Parantezi kapatıyorum. Dikkat edin. İki tane parantez var. Bir tanesi while'in kendi parantezi. Bir tanesi void main'in kendi parantezi arkadaşlar. Şimdi burada şunu yapıyorum arkadaşlar. Port B, bakın sola doğru, bakın port B'yi sola doğru bir bit kaydır demek. Bakın bu komut. Port B'yi bir bit sola kaydır. Peki benim port B'mde şu an hangi değer var? 0 değeri var. Dolayısıyla kaydırmasının bir anlamı var mı? Yok. Ama ben şurayı 1 yaparsam bakın ilk LED'i yaktım şu an. İlk LED'i yaktım. Ve sola doğru bir adım kaydırdığımda bakın şuradaki 1 nereye gelecek? Şuraya gelecek. Sonra böyle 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 sola doğru kayacak. En son buraya gelecek. Sonra buradan bir daha kaydırdığımızda artık yanan ledimiz gözükmeyecek. Evet. Sola doğru bir kaydırdım. Yeni değerimiz ne olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dolayısıyla şu 1, şu 0 olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Peki arkadaşlar kaydırdık. Ne oldu? Peki ben bunu nasıl göreceğim? Yani kaymış mı kaymamış mı nasıl göreceğim? Diyeceğim ki bu bilgiyi port B'nin içine tekrar at. Evet. Bir de bir gecikme koyalım. Değeri görmemiz için. 500 milisaniye. Evet. Şimdi build yapalım. İlk önce tabi bir ledimizin yanması lazım ki biz bunu kaydıralım. Bakın ilk ledi yaktım. 500 milisaniye gecikme verdim. Sonra sola doğru bir bit kaydırdım. Sola doğru bir bit kaydırdım. Yani şu bir buraya geldi. 500 milisaniye sonra şöyle dönüyor. Tekrar kayıyor kayıyor. Nereye kadar? Şuraya kadar. En son B7 yandıktan sonra artık yanan ledimiz kalmayacak. Hemen build yapıyorum. Proteus'ta yüklemiştim. Başlat. Evet. Gördüğünüz gibi sola doğru kayıyor. Bakın şuradan itibaren artık ben ledlerin yandığını göremeyeceğim. Şimdi arkadaşlar aynı şeyi isterseniz şöyle yapalım. Bu 0 olsun. Şuradaki bit 1 olsun. Bu sefer sola değil de sağa doğru kaydıralım.
Bakın. Bu sefer oklarımız diğer tarafa doğru dönecek. Sağa doğru kaydıracak. Evet. Başlatalım. Bakın gördüğünüz gibi bu sefer diğer tarafa doğru kaydırıyor. Tabi en son bite geldikten sonra daha sonra herhangi bir şey göstermeyecek. Durduruyorum. Az önceki şekli alıyorum arkadaşlar. Bu sefer bakın birer bit değil de ikişer bit kaydıralım. Yani bu bir yerine 2 yazalım. Bakın nasıl gidecek bu sefer. Şu bir buradaydı. Nereye gelecek? Şuraya gelecek. Yani şuna gelecek. Sonra böyle böyle gidecek. İkişer ikişer gidecek. Build yapıyorum. Başlatıyorum. Bakın ilk bit 2 şuraya gelecek. Böyle devam edecek. Ne yazarsanız buradaki değeriniz o kadar sola doğru kayar. Bağlantılarımız arkadaşlar aynı eğitim setinde. İsterseniz eğitim setinde de gösterelim. Bağlantılarımız aynı arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. VDD artıya, VSS eksi, OSC1 ve OSC2 arkadaşlar şu 4 MHz kristalin şu ve şu bacaklarına bağlanıyor. LED'lerimiz gene aynı. B0 şuraya geliyor. B1 buradaki şu LED'e geliyor. B2, B3, B4, B5, B6, B7 diye gidiyor. En son şuradaki LED eksi, buton eksi yazan arkadaşlar. Şunlar kısa devre birbiriyle bir jumper'la şuraya bağlıyorsunuz. Bağlantımız bu. Daha sonra USB arkadaşlar, USB'mizi buraya takıyorsunuz. Diğer ucunu bilgisayara bağlıyorsunuz. Ve arkadaşlar Tools Bootloader'ı seçiyorsunuz. Evet. Şuradaki reset butonuna bastığınızda, bakın şuradaki reset butonuna bastığınızda şu yazı gelecek. Yani şu an pikimizi gördük. Connect derseniz 10 saniye içinde bağlanır. Yoksa atar. Browse diyoruz. Masaüstü. Evet. Ders 4. Dördüncü dersimizi alalım. Begin diyorum. Ve şu an bağlandı. Kodumuzu yükledik. Kendisi bekleyeceksiniz. Resetini bitirecek. Şu an çalışma durumunda. Şimdi de isterseniz eğitim setinde bir bakalım çalışmamıza. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir bit sola doğru kaydırıyor. En son led söndükten sonra sola kaydırmaya devam ettiği için artık yanan birimiz ledimiz kalmıyor. Hemen şöyle kameramı şöyle alayım.
Evet. Şurayı değiştireyim arkadaşlar. İkişer ikişer kaydırsın. Build diyorum. Tekrar bağlanmam gerekiyor. Reset tuşuna basıyorum. Evet. Connect diyorum. Browse Hex diyorum. Yükle diyorum. Evet, yükledi şu an. Şu bağlantının kopmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, ikişer ikişer şu an saydı.